Merhaba, bugünkü programın başlığı 1 Mayıs vesilesiyle Bütün Ülkelerin İşçileri Birleşiniz belirlemesi temenni olarak kaldı. 1848'de Marx ve Engels tarafından yazılan Komünist Manifesto yayınlanmıştı. O zamandan beri özellikle 1 Mayıs'larda, 1 Mayıs'ın dışındaki başka günlerde de hemen her fırsatta aynı belirleme tekrarlanır. Bütün ülkelerin işçileri birleşiniz. Daha sonra buna ezilen halklar da dahil edildi 1917 Ekim devriminden sonra. Ama şimdi 175 yıl önce yapılmış bir belirlemeyi devamlı olarak tekrarlamak olmuyor. Bu 175 yılda, ki oldukça uzun bir zaman, bu belirleme ne kadar hayata geçti? Bunun üzerinde durmak gerekiyor. Yani bir durum belirlemesi yapmak gerekiyor. Aslında bu belirlemenin çoktan yapılmış olması gerekirdi. Bu belirleme, yani bütün ülkelerin işçileri birleşiniz belirlemesi hayata geçmedi. Hatta bu belirleme sendikal hareketin özellikle güçlü olduğu, Marx Engels'in dünya olarak tasvir ettikleri o dönemde tabii ki Batı Avrupa'da da hayata geçmedi. Yani Marx Engels'in dünya devrimi kapsamında dünya olarak belirledikleri yer işte İngiltere, Fransa, Almanya ve çevrelerindeki ülkelerdir. O dünyada Amerika Birleşik Devletleri, işte Japonya, Rusya, o dönem yarı sömürge olan Çin yoktu. Bugün dünya dediğiniz zaman başka bir şey düşünmek durumunda kalıyorsunuz. Ama sadece yani o dönemin dünyasına bakacak olursak bu dünya, yani Batı Avrupa dünyası, sendikal hareketin güçlü olması, işçi hareketlerinin tarihsel bir geçmişinin bulunması anlamında da önemlidir. Bu dünyaya baktığımız zaman şunu görüyoruz. Şimdi şöyle böyle bir en az son 40 yıldır, hatta daha uzun bir zamandır da Avrupa çapında herhangi bir işçi emekçi hareketi gerçekleşmedi. Avrupa Sendikaları Birliği var. Var. Yani sadece var. O kadar. Avrupa Sol Partisi de var. O da var. O kadar. Düzenli aralıklarla sanıyorum 3 ya da 4 yılda bir Avrupa'nın değişik ülkelerindeki komünist partiler toplanırlar. Kapitalizmin hızlı bir çöküşe doğru gittiğini yeniden belirlerler ve sonra dağılırlar. O kadar yani. Pratikte hiçbir karşılıkları yoktur. Böyle bir durum karşısındayız.
Daha somut örneklere geçersek şunu görebiliriz. Şimdi bırakalım Avrupa çapında eylemleri, bir Avrupa ülkesinde sendikal hareketin güçlü olduğu bir Avrupa ülkesinde bir direniş olduğu zaman buna başka ülkelerde herhangi bir destek gelmiyor. Başka ülkelerin işçi ve emekçilerinden herhangi doğru düz bir destek gelmiyor. Örnekleyecek olursak, mesela Fransa'da geçtiğimiz yıllarda birkaç kere genel grev yapıldı. Fransa genel grev yasal bir haktır. Bu genel greve ne Almanya'dan, ki sendikal hareket güçlüdür, ne de başka bir ülkeden şu ya da bu şekilde bir destek gelmedi. Yani bu destek diyelim eylem, açık eylem, grev halinde olmayabilir, başka türlü olabilirdi. Fakat öyle kayda değer bir destek gelmedi. Keza Yunanistan'da değişik kereler genel grev yapıldı. Genel grev Yunanistan'da da yasal bir haktır. Şey olmadı. Yani herhangi Avrupa ülkelerinden herhangi bir destek onlar bu yaptıkları genel grevde göremediler. Yakın zamana bakacak olursak birkaç yıl önce Almanya'da Rüsselsheim ve Eisenach'taki Opel otomobil fabrikasında greve gidildi. Ve gerekçe şeydi, iş yerinin küçültülmesi, bir bölüm işçinin işten çıkarılması konusuydu. Bu greve gidildiğinde şöyle diyelim, Opel sadece Almanya'da yapılmıyor. Yani Opel'in değişik parçaları bir bölümü İspanya'da yapılıyor, bir bölüm Polonya'da yapılıyor. Almanya'da Opel fabrikasında bu grev varken ne Polonya'dan, ne Polonya'daki işçilerden, ne de İspanya'daki işçilerden herhangi bir ses çıkmadı. Yani herhangi bir destek görülmedi, herhangi bir destek ortaya çıkmadı. Böyle bir durum var. Yani Avrupa'da işçi ve emekçi hareketinin durumu budur. Ki belirttiğim gibi bütün dünyada sendikalar kriz halinde, sürekli olarak üye kaybediyorlar. Pazarlık güçleri sürekli olarak geriliyor. Buna rağmen Avrupa'daki sendikalar hala eskiye göre güçlerini kaybetmiş olmalarına rağmen hala güçlüdürler. Diyelim Almanya'da güçlüdürler, Fransa'da güçlüdürler ki bunlar Batı Avrupa'nın büyük ekonomileridir aynı zamanda. Buna rağmen şeydir, yani bu ülkelerde olan eylemler başka bir ülkeden herhangi bir destek görmüyor. İşte Fransa'daki şeyi biliyorsunuz, son olarak emeklilik yaşının yükseltilmesi konusunda büyük eylemler oldu. Avrupa'nın hiçbir yerine ses çıkmadı. Ne Almanya'dan çıktı ne de başka bir yerden çıktı. Yani buna yönelik herhangi bir dayanışma hareketi görülmedi. Yani gördüğümüz, bırakalım bütün ülkelerin işçileri birleşinizi, bütünü kaldırın.
Yani belirli bir alanda, kıta çapında bile birleşik bir eylem söz konusu değil. İşçi ve emekçiler tarafından. Son 20 yılda Avrupa çapında eylemleri yapanlar sendikalar olmadı, ATTAC gibi kuruluşlar oldu. ATTAC, uluslararası finans hareketlerinin vergilendirilmesi amacıyla kurulmuş. Ancak daha sonra bu amacını epeyce geride bırakan bir programa sahip olmuş. Hayatın değişik alanlarına müdahale etmeye çalışan bir örgütlenmeydi. Bir işçi hareketi değil. Hiçbir şekilde değil. Mesela bunlar Avrupa çapında eylemler yaptılar. Mesela suyun özelleştirilmesine karşı Fransa'da Annecy'de büyük bir Avrupa çapında insanların geldiği büyük bir kitlesel gösteri yapıldı. Özellikle mesela İtalya'da yapılan sosyal forumlarda bunlar büyük gösterilere sahne oldu. Daha sonra bu hareket ciddi bir şekilde geriledi ama halen örgütsel varlığını değişik ülkelerde korumaktadır. Ve arada bir de olsa eskisiyle karşılaştıramayacaklar geriden de olsa işte eylemler yapmaktadır. Yani kısa olarak belirtilirse şunu görüyoruz. İşçi emekçi hareketi ve genel olarak muhalefet hareketi, sadece işçi ve emekçilerle sınırlı olmayan genel olarak muhalefet hareketi hala ciddi sorunlarla karşı karşıyadır. Sadece Batı Avrupa'da değil, Avrupa'nın diğer parçalarında da, bütün dünyada, bütün kıtalarda ciddi sorunlarla karşı karşıyadır. Özellikle 1990 yılından sonra girdiği, aslında buna 1980'li yıllardan itibaren girdiği demek lazım. Neoliberalizm döneminden, kapitalizmin neoliberalizm döneminden beri girdiği savunma pozisyonunda çıkabilmiş durumda değildir. Buradan değişik çıkış hamleleri yapılmaktadır. Fakat sonuç alınamamaktadır. Şu anda böyle bir durum karşısındayız. Şimdi bunu görmeden bütün ülkelerin işçileri birleşiniz. İyi, güzel, iyi bir temenni. Ama yani 175 yıl geçti aradan, böyle bir şey olmadı. Ve yakın bir gelecekte de böyle bir şeyin olması beklenmiyor. Böyle bir şey görülmüyor. Üstelik bugün böyle bir gelişme olabilmesinin şartları 175 yıl önce Marx-Engels döneminden de aman aman iyi de değildir. Ki o zamana göre imkanlar çok fazla. Yani bir ülkede en ufak bir şey oldu mu hemen her taraf duyuyor. Yani Fransa'da bir şey oldu mu bunu sadece Avrupa değil bütün dünya duyuyor. Bütün dünya emekçileri duyuyor, işçileri duyuyor. Haber almak diye bir sorun ortadan kalktı. Yani çünkü iletişim o kadar gelişmiş vaziyettedir. Böyle bir sorun ortadan kalktı. Birbiriyle devamlı iletişim içinde olmak için şu önemli.
Ortak dil önemlidir. Şimdi Marx-Engels dönemi de bütün ülkelerin işçileri birleşiniz diyorsunuz. Tamam. Diyelim ki <clears throat> Fransız ve İspanyol işçileri beraberce bir işte eylem yapacaklar. Güzel. Hangi dilde anlaşarak yapacaklar bu eylemi? Çünkü yani Fransızlar İspanyolca bilmez, İspanyollar Fransızca bilmez. <clears throat> Özellikle emekçiler. Hangi dilde anlaşarak bunu yapacaksın? Bunu ancak üst düzeyde belli insanların inisiyatifiyle yapabilirsin. İşte sendikacıların veya parti yöneticilerinin inisiyatifiyle yapabilirsin. Bu birlikte eylemlilik tabana inmez. Tabanda birliktelik epeyce zor. Ortak eylemlere girmek, çünkü anlaşma sorunu var arada. Bugün mesela böyle bir sorun yok. Ortak bir dil var, İngilizce. Hemen herkes işte belli oranda İngilizce biliyor. Dolayısıyla da anlaşma sorunu, değişik halklar arasındaki anlaşma sorunu bu bağlamda büyük oranda çözülmüş vaziyette. Yani ya işte Atak'ın her yıl yapılan yaz akademilerinde olduğu gibi 5-6 dilden şey yapacaksınız, işte anında çeviri temelinde bir organizasyon yapacaksınız ki bunu her zaman yapamazsınız. Yani İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca 4 tane dilde en azından anında çeviri temelinde bir organizasyon yapmak gerek. Ya da bunu yapamıyorsanız çabuk kararlar alınması, çabuk ilişkiye geçilmesi gerekiyorsa İngilizce hemen hemen herkesin bildiği işte ortak kullanılabilecek bir dil durumunda. Yani Marx-Engels dönemine göre işçiler arasındaki ilişkiler sadece örgütler düzeyinde değil, basın düzeyinde de, işte bilmem internet düzeyinde de eskisine göre çok çok ilerlemiş vaziyette. Yani şartlar o zamana göre çok daha iyi. Fakat kıta çapında bir eyleme girmek yani ufukta bile görünmüyor. Marx-Engels zamanında da böyle şeyler yoktu. Düşünün yani Fransa'da 1848 devrimi oldu. Fransa'da Paris Komünü oldu. Bunlar başka ülkelerden öyle kayda değer bir destek görmediler. Ama denebilir ki yani geç haber aldılar. İşte örgütlenmek o zaman daha büyük bir problemdi vesaire vesaire gibi şeyler söylenebilir. Bunlar mümkündür. Bugün mesela geç haber almak diye bir şey yok. Anında iletişim var. Değişik yapılar var. Bunlar hemen harekete geçebilirler. Yani sendikal örgütlenme hemen her yerde var ama bir şey yapamıyor. Sendikalar devamlı üye kaybediyorlar. Pazarlık güçleri gittikçe zayıflıyor. Pazarlık güçlerinin yani zayıflamasının temel iki nedeninden söz edilebilir. Birincisi özellikle imalat sanayinin taşınma hareketidir.
Batı Avrupa ülkelerinde buna ABD'yi falan da katabilirsiniz. O da dahil. El emeği oldukça pahalıdır. El emeğinin yoğun olduğu üretim bunun ucuz olduğu yerlere taşınmaktadır. Batı Avrupa için bu Doğu Avrupa ülkeleridir. Özellikle Macaristan, Polonya'dır. Almanya ve ABD için, başka birkaç ülke için de özellikle Çin'dir. Bu durum tabii sendikaların pazarlık gücünü ciddi bir şekilde etkilemektedir. Çünkü yüksek zam için bastır, tamam imalat sanayinde gideriz o zaman. Başka yere yatırım yapıyor. Sanayi o ülkeden taşınıyor. Bunun taşınabilmesi için tabii başka ülkede yapılan parçanın kolayca merkeze getirilebilmesi, kolayca monte edilebilmesi, onlarla devamlı iletişim kurulabilmesi gerekiyor. Bu da öyle. İletişim artık sorun değil. Çok kolay. Yani şeyi bile biliyorsunuz, Almanya'da basılan bir sürü kitap aslında Macaristan'da basılıyor. Niye? Orada ucuz. Onun için. Bu tabii basım sanayisine büyük bir darbe indiriyor. Tekstil keza başka yerlere kayıyor. Bütün bunlar da sendikaların pazarlık gücünü ciddi bir şekilde etkiliyor. Almanya'da kısa süre önce, aşağı yukarı 1-1,5 ay önce büyük bir ulaşım grevi oldu. Yani bütün Almanya'da demir yolları ve şehrin içindeki bu hızlı tren denilen trenler durdu. Ulaşım grevi. Buna başka ülkelerden herhangi bir destek gelmedi. Ama mesela bu grevi yapanlar taleplerini büyük oranda kabul ettirebildiler. Çünkü ulaşım sektörünü başka ülkeye taşıyamazsın. Yani treni kalkıp Çin'e götürecek halin yok. Yani tren Almanya'da olmak zorunda. Metro Almanya'da olmak zorunda. Aynen Fransa'da olduğu gibi. Ulaşım sektöründe bunu yapabiliyorsunuz. Ama başka bir sürü alanda sendikaların pazarlık gücü çok ciddi bir şekilde azalmış durumdadır. Bu da tabii bütün ülkelerin işçileri birleşiniz, öncelikle sendikal hareketin güçlü olduğu yerlerde olacaksa bunun şimdilik görünmez bir geleceğe kadar ertelenmesi anlamına gelmektedir. Evet, bugün bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.